Aleyküm. Bana Dinimi Sevdir dergimizin 3. sayısında Peygamber Efendimiz'e ilgili bölüm için hazırladığım etkinliğin video çekimiyle karşınızdayım bugün. Peygamber Efendimiz'le ilgili biliyorsunuz doğumundan evvel 52 gün olduğu söylenir daha çok. Fil vakası, fil senesidir. Fil suremizde geçen olayların olduğu senedir. Ve orada Peygamber Efendimiz için Allah Teala Kabe'mizi korumuştur ve bu korumayı da küçük küçük ebabil kuşlarının fillere üstün gelmesiyle nasip etmiştir, gerçekleştirmiştir. Bunu çocuklara özellikle 6 yaş üzeri ben tavsiye ediyorum. Bizim dergimiz biliyorsunuz 4-6 yaşa hitap ediyor ama ben fil vakası, fil senesiyle ilgili ve fil suresinin mealiyle ilgili çocuklara bilgi verilmesi için en alt sınırın 6 yaş olduğunu düşünüyorum. 6 yaş ve üzeri çocuklar için 3 boyutlu ellerine alıp inceleyebilecekleri 5 sayfadan oluşan bir etkinlik hazırladım. Biraz sonra bunun sizinle birlikte hazırlanışını yapacağız. Burada ben hızlı bir şekilde göstereyim. 9 sayfadan oluşan bir etkinlik. Bu ilk sayfası. Her sayfada gördüğünüz gibi tırtıklı bölümler var. Bunlar içe doğru katlanıp yarım bir sayfa şeklinde açılan bir kitaba dönüşecekler. Bu ilk sayfası, kapağımız olacak aynı zamanda. Sonra sırasıyla olayların anlatıldığı sayfalar var ve her sayfada olayları ben bu şekilde çocukların dünyasına hitap edecek şekilde onların fil vakası, fil senesi, fil suresi ile ilgili bilgi sahibi olmaları, ne kadar bilgi sahibi olmaları gerekiyorsa o kadar cümlelerle, o kadar anlatılacak cümlelerle paragraflar oluşturdum. Onların yazıları da burada mevcut. Bu şekilde etkinliğimizi tamamladığımızda aynı şekilde anneler veya öğreticiler buradaki yazılardan da kendi tabii katmak istedikleri şeyler olursa onları da katarak, okuyarak veya okuma yazma biliyorsa çocuklarımız kendileri de okuyarak bu etkinliği çok güzel bir şekilde yaşayabilirler diyelim. Bunlar da görseller. Bu görseller 3 boyutlu olacak. Kesip yapıştırdığımızda etkinliğimiz tamamlamış olacak inşallah. Hadi bakalım şimdi kısım kısım etkinliğimizi hazırlamaya birlikte başlayalım. Evet, etkinliğimizi kısım kısım yapmaya başlayalım. Başta da söylediğim gibi burada tırtıklı bölümler var. Bunları katlama yeri olarak işaretledim ben. Katlanacak yeri belli etsin diye. Her sayfayı bu şekilde yarım sayfa olacak şekilde katlıyoruz. Şu şekilde. Elimizi de bastıralım. Şu şekilde açılacak bir kitap elde edeceğiz. Evet. Şimdi ben diğer sayfaları da bu şekilde katladım. Hepsi burada. Bu şekilde katladım. Dediğim gibi 5 sayfadan oluşan bir etkinlik. İlk sayfasını alıyorum. Bu şekilde katlandı. Bakın.
Burası üst tarafı, burası alt tarafı. Sonra bunu bu şekilde çeviriyorum. İlk sayfaya yapıştırılacak 3 tane görselim var. 2 deve ve 1 Kabe. Şimdi bunu nasıl 3 boyutlu hale getireceğiz? Ben Kabe'nin ortada durmasını, develerin de iki yanında durmasını istiyorum. Şuradan simetri bir şekilde kesik atıyorum. Bu kesiği ne kadar öne atarsak yapıştırdığımız obje de o kadar öne geliyor. Ne kadar kısa bir kesik atarsak obje geride kalıyor. Ben Kabe'nin daha ön planda olmasını istediğim için biraz uzattım. Bakın kesilen yer tam olarak şu kadar. Şimdi iki yanına koyacağım develeri biraz daha kısa çizgilerle yapacağım. Kesiklerle yapacağım. Evet, buraya kestim. Bu objelerin her 5 sayfa, 5 sayfadaki her objenin yapıştırılma yerini, mesela sırası, ben böyle dediğim gibi ben Kabe ortada iki deve yan yana dursun istiyorum ama siz iki devenin yan yana, Kabe'nin onların yanında durmasını isteyebilirsiniz. Bu tamamen sizin seçiminize veya mininizle yapıyorsanız onun seçimine bağlı. Yalnız bu kesiklerle ilgili bilmemiz gereken şey, ne kadar kesmeyi öne getirsek yapıştırdığımızda o ön plana çıkacak. Ne kadar geride tutarsak o da arka planda kalacak. Evet. Şimdi bunu bu şekilde çevirdiğimizde kesikler gözüküyor. Bu kesikleri içe doğru uzatıyoruz. Bakın şu şekilde. Elimle çekiyorum ve bastırıyorum. Birinciyi çekip bastırdım. Bakın bu şekilde bir oyuk oluştu burada. Şimdi diğer ikisine de aynı şey yapacağım. Açıyorum. Elimle öne doğru çekiyorum. Kapatıyorum. Kapatırken burayı tabii diğer elimle de düzleştiriyorum. Aynı simetriyle katlanabilsin diye. Bakın bu da oldu. Şimdi şuradaki üçüncüyü yapacağım. Yine açıyorum. Yine şu şekilde öne doğru ittiriyorum. Şöyle elimi geçirerek. Sonra bunu böyle kapatıp şuradan da simetri bir şekilde bastırıyorum ki katlandığında aynı olsun. Bakın böyle oyuklar oluştu. Açtığımızda ne karşılayacak bizi? Bakın yapıştırılacak 3 nesnenin yapıştırılacak yeri. Dayanağı diyelim. Şimdi sırasıyla nesnelerimizi oraya yapıştıralım bakalım. Evet, etkinliğimizi artık oluşturmaya başlayalım. Az önce kesmiştik. Açtığımızda bu şekilde standlar oluşmuştu. Bu standlar kestiğimiz görselleri yapıştıralım ve ayakta onu tutsunlar diyorlar. Ben şimdi ne demiştim? Kabe'yi ortaya yapıştırmak istiyorum demiştim galiba. Hemen Kabe'yi şöyle bir yapıştırıcıyı sürelim. Kabe'yi ortaya yapıştıralım. Evet. Bakın şu anda Kabe ortaya yapıştı ve 3 boyutlu. Katlandığında, açıldığında üstteki kağıtla katlanıp üstteki kağıtla açılıyor. 3 boyutlu olması bu şekilde oluyor. Şimdi yanına da develerimi yapıştırmak istiyorum. Hemen şöyle gövde kısmına sürelim.
Bir sağ tarafına bir sol tarafına yapıştırayım istedim. Bakalım şöyle. Evet. Bir tanesini buraya yapıştırdım. Ayakta duruyor şöyle. Bir de diğer tarafa yapıştıralım. Diğer kalan 4 sayfayı da aynı mantıkla yapıyoruz. Yine dediğim gibi sayfalara yapıştırılacak görseller belli. Sadece onların yeri size kalmış. İsterseniz ben burada iki yanına deve koydum. Siz develeri yan yana koyup Kabe'yi bir tarafa koyabilirsiniz. Sayfa yapıştıracak görseller belli. Yapıştırma artık sırası size kalmış. Kesikler çok önemli. Kesikleri öne atarsak görsel öne gelir. Arkada bırakırsak görseller arkada kalır. Tıpkı Kabe ve develerde olduğu gibi. Bu birinci sayfa, bakın kapatıp açtığımızda üçü birden hareket ediyor. Diğer 4 sayfayı da ben sizler için yaptım. İşte burada ikinci sayfa bu. Yanlış oldu. İkinci sayfa bu. Ebrehe yaptırdığı, inşa ettirdiği yer atı. Üçüncü sayfa fil ordusu. Dördüncü sayfamızda Abdülmuttalip ve develer hakkında konuşması. Beşinci sayfamızda da kuşlarla ilgili bir şimdi yapıştırma için size örnek göstereceğim. Ebabil kuşları, Mahmut çökmesi, Kabe'ye doğru asla adım atmaması ve gelen ebabil kuşları. Kuşların yapıştırıcıyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Çünkü Kabe ve filin zaten yapıştırılışı deminkilerle aynı. Kuşlar için bu taraftan bir kesme işlemi yapamıyoruz tabii ki. Çünkü tam bu simetri olan yerden yapılıyor bu kesme çalışmaları. Ben kuşlar için şöyle bir şey düşündüm. Hani onları alıp direkt yapıştırabilirdim ama o zaman 3 boyutlu olmazdı. Ne yapabilirim diye düşündüm. Şu şekilde küçük küçük, bakın görüyorsunuz, kağıtlar kesersiniz. Şu şekilde bir arkaya doğru katlıyorsunuz. Bakın şu şekilde. Bir de şöyle içeri doğru katlıyorsunuz. Şöyle. Şöyle göstereyim, daha net görünür herhalde. Şöyle. Ondan sonra şurasına yapıştırıcı süreceğim. Bunu sayfanın üst kısmına yapıştırmak istiyorum. Şu an yapıştı. Şu şekilde duruyor. Diğer ucuna da kuşumu hemen bir şöyle tersine çevireyim. Yapıştırıcı süreyim. Yapıştıracağım. Ucuna da kuşumu yapıştırıyorum. Sonra ortadan da şöyle içe doğru katlıyorum. Böyle bir bakın ayakta durmasını sağlıyorum. Yakından da göstereyim. Kuşlar da ayakta. Şu şekilde açıp kapadığımda kuşlar da gelip gidiyor. 3 boyutlu bir şekilde ayakta. Kuşlarla ilgili şöyle yandan da gösterebilirim. Bakın küçük kağıtlar bu şekilde.
Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu sayfaları birleştirip kitapçığımızın son şeklini verme zamanı. Hadi bakalım devam edelim. Evet, sayfaları birleştirmeye başlıyoruz. Bu bizim kapağımızdı. Etkinlik kitapçığımızın kapağı. Açıyoruz. Bu da bizim ilk sayfamız. İlk sayfa. Şimdi bunu bu şekilde, sayfamızın duruşu bu. Bunu bu şekilde şuralardan süreceğiz yapıştırıcımızı ve bu şekilde buraya yapıştıracağız. Her gelen kendi üzerine yapışacak. Şimdi tekrar bir izah edeyim. Hemen piridimi dört tarafına çerçeve şeklinde sürüyorum. Şimdi bunu geliyorum kapağın üstteki tarafına, kenarlarına dikkat ederek, çünkü zaten aynı boyut olması lazım, taşma olmasın. Yapıştırdım. Şu an yapıştırdım. Bakın şu an birinci sayfa yapıştıktan sonra şu yapışkanları kontrol edersiniz. Çünkü işte bu şekilde. Bunları kontrol edersiniz. Burada önemli olan piridi çok sürmemek. Piridi çok sürersek, yani yapışacağı alandan daha fazla yere pirit sürülürse açılıp kapandığında o pirit arkadaki az önce benim olduğu gibi yapışabilir. Engeller onun açılıp kapanmasını. Çok sürmeyelim. Az miktar yeter. Bakın birinci sayfayı tamamladık. Hadi şimdi ikinci sayfadan devam edelim. Onu da buraya yapıştıracağız. İkinci sayfamız burası. Hemen bu şekilde olduğunu düşünüyoruz. Ve burasına sürüyoruz. Evet. Yapıştıralım. Yine kenarlara dikkat ediyoruz. Taşırmamaya çalışıyoruz. Hemen sıradan devam edelim. Evet, bu nasıl olacak? Bu şekilde. O yüzden burasını hemen sürüyorum. Yapıştırıyorum. Her yapıştırdığımız sayfanın kendi kalınlığı bu etkinliğe dolgunluk katıyor. Yani elinize aldığınızda dolu dolu bir etkinlik kitapçığı olmuş oluyor. Uzun ömürlü olmasını umut ediyorum, ümit ediyorum, dua ediyorum bu açıdan. Dediğim gibi 6 yaş ve üzeri çocuklarımıza fil olayından, fil olayının, fil senesinin peygamberimizle olan ilgisinden, küçücük kuşların nasıl büyük büyük filleri yendiğinden, Fil suresinin bir nevi çocuk tefsirinden ders yaparken yararlanacağımız bir etkinlik kitapçığı olmasını ümit ediyorum. Bu gördüğünüz tabii ben müsveddeye <laughs> bastığım için bu yazılar burada. Evet, şöyle de en son sayfa yapıştırdım. En sonda arka kapakçığına yapıştırsın diye oraya da yapıştırıcımı sürdüm ve kitapçığım artık hazır. Şimdi sayfaları ben bir açılıp kapanmasını kontrol edeyim. Son haliyle geliyorum inşallah. Evet, kitapçığımız hazır. Bitti. Kitap kapakçı bu şekilde. Fil senesi, Resulullah'ın gelmesine 52 gün var. Görseller zaten fil olayını anlatıyor. Hemen şu şekilde başlıyoruz. Bakın birinci sayfa.
Kabe, develer, buradaki bilgi. İkinci sayfa, Ebrehe yaptırdığı, inşa ettirdiği o mabet, yanında atı. Üçüncü sayfada gelen en başta tabii ki fil Mahmut ve arkadaki fil arkadaşları. Dördüncü sayfada develer, Ebrehe'nin el koyduğu develer ve Abdülmuttalip'le konuşması ve beşinci ve son sayfada da Mahmut'un asla Kabe'ye doğru adım atmayıp çökmesi ve diğer fillerin de onu zaten takip edemediği için onların da bir hareket yapamaması ve küçük küçük kuşlarla Kabe'yi koruyan, ebabil kuşlarıyla Kabe'yi koruyan Allahu Teala'nın son sayfadaki takdiri. Bu şekilde etkinlikli, 3 boyutlu, çocukların hem isterlerse okuma yazma biliyorlarsa okuyabildikleri veya sizin 6 yaş ve üzerine inşallah okuyup birlikte görsel olarak istifade edebileceğiniz bir materyal olmasını düşünerek inşallah hazırladım. Hayırlara vesile olsun. Eğer yaparsanız, yararlanırsanız beni de etiketlersiniz. O kadar çok sevinirim ki. Allah hayırlara çıkarsın, hayırlarla kullanmayı nasip etsin. Görüşmek üzere inşallah. Selamünaleyküm.